Ülkelerin genç nüfusu son derece önemlidir. Şu anda Türkiye otuz biri geçti, otuz üç yaş ortalamasında bir ülke ve on sene sonra da kırk bir yaş ortalaması. Sadece bu hesaba bakarak insanlara üç çocuk yapın, beş çocuk yapın tavsiyeleri verenlere biz o zaman şunu söylüyorduk. Genç nüfus önemlidir ancak gelecek vaat ederseniz, onlara gelecek yaratmazsanız illegaliteye personel yetiştirirsiniz. Çevrenizde yaşananları görün. Bunu sağ olsun dizilerimizde çok güzel destekliyor. Mesela haberlerde şunu diyorsun. Ruhsatsız silahla, ruhsatlıyı geçtim, ruhsatsız silah niye var bu ülkede? Kimse bunu sormuyor gibi gibi. Uzar bu mevzu ama sadece şu kadarını söyleyeyim. Genç nüfus bir ülke için hayatidir. Ancak o genç nüfusa gelecek vaat etmeniz gerekir. Gelecek hazırlamanız gerekir. Aksi takdirde illegaliteye olası personel yetiştirirsiniz. Detaylarını açarız. Geldik kredi kartı meselesine. Şimdi biz bu kredi kartı konusunu galiba iki bin üçlerden beri tepine tepine anlatıyoruz. Diyoruz ki insanlara gelirin üzerinde kredi verdiniz, yapmayın, etmeyin. Dünyada para bolken şöyle bir şey oldu. İşte Bakkal Ahmet amca yazardı daha önce. Al dediler ya, kart var. Kart artık Bakkal Ahmet amcaya ihtiyacın yok. O ne olacak? Ya boş ver canım, o da kendini geliştirmedi zaten. But peki. But. Ulan kredi kartlarıyla ödedik. Para bol o zaman yine yetişmiyor. Ya sorun ettiğin şeye bak. İhtiyaç kredisi var. Bir an öde. on bin lira cebinde. Eyvallah. Abi bunu da döndüremedim. Al ikinci kredi kartını be birader ya. Sen yeter ki tüket. Tüketmekten vazgeçme. Birinci Mehmet Şimşek dönemi hatırlatırım bunlar yaşanırken. Dedik ki ya, ya yapmayın bak bu iş sakata gidiyor. Siz anlamazsınız canım. Siz anlamazsınız. Ne olacak? Ve bunların her biri dört yılda bir oya tahvil edildi. Ülke zenginleşti diye. Bak herkesin evi var, arabası var. Bunu daha önce de söyledim. Tansu Çiller'in iki anahtarını beceremediği, o zaman para yok diye, dünyadaki parasal genişlemeyi arkasına alıp Türkiye'ye uygulanmış versiyonunu yaşadık. Şimdi o arabalar hacizde, o evler hacizde. Kredi kartları patladı. Temmuz ayından beri Tüketici Birliği Federasyonu Başkanı Mehmet Bülent Deniz diyor ki Ekim ayı sıkıntılı. Bakın bu iş sıkıntıya varacak. Eylül'ün sonuna geldiğimizde aa, birdenbire yapılandırma çıktı gündeme. Aynı Tüketici Birliği Federasyonu bir hesap yapmış Selçuk. yüz bin lira kredi kartı borcum var. on iki ay vadeli taksitlendirdiğinde ayda on bir bin lira ödemen gerekiyor. Borcun on iki ayın sonunda yüz otuz sekiz bin lira olarak kapatabilirsin. Her on bir bin lirayı ödersen. Yok on bir bin lira ödeyemiyorum. yirmi dört ay yapalım. yedi bin yedi bin ödeyeyim. yirmi dört ayın sonunda yüz seksen bin lira olarak kapatıyorsun. altmış ay öderiz. Ne olacak? beş bin beş bin öderiz. üç yüz bin lira olarak kapatıyoruz. Şimdi bu yapılandırma mı? Yapılandırma değil. Hadi birazcık resme ben de tersten bakayım. Selçuk, enflasyon düşüyor mu?
Yani sence bence düşmüyor. Düşüyor mu? Düşüyor. Peki bu düşük enflasyon nedeniyle faizlerin de düşürülmesi kaçınılmaz mı? Eylül'de faiz indirimi olacak mı olmayacak mı bunu tartışıyorlar. Hadi diyelim bu sene olmadı. iki bin yirmi beşin başında bir şekilde eğer rakamları böyle dizayn ederlerse enflasyonu faiz düşürmeye imkan sağlanacak. Hocam beş yıl boyunca niye yüzde otuz altıya kilitliyorsunuz o zaman milleti? Tek haneli enflasyona düşeceğiz. Tek haneli faize düşeceğiz ya. Niye yüzde otuz altıdan beş yıl boyunca borçlandırıyorsun milleti?
Yardımcı oluyorlar.
Bu soru bana olma abi yardımcı. yüz bin liralık borcumu üç yüz bin lira yapıyorsan bana yardımcı olma. Sorunlu alacaklar azalacak. Yıl sonu geliyor. Bilançolar makyajlanmış olacak. Düzgün gözükecek. on bir bin lira, on yedi bin lira asgari ücretin olduğu bir ülkede. Önce birinci soru, asgari ücretle geçinmeye çalışan bir adamın yüz bin lira borcu olacak kredi kartı niye oldu? Çünkü sen dedin ki ya tamam sen maaşı sorun etme kardeşim. Kart var kart, kart var kart. İkincisi nasıl ödenemez duruma geldi? Üçüncüsü yıllarca bunu oya tahvil edip başarılı ekonomi palavrasını nasıl sıktınız? Yıl iki bin yirmi dört. Şimdi bütün bu faturayı vatandaşa mı kesiyorsun? Yok abi. Bu kadar ayıp. İlk başlarda burada bilinçsiz kullanım gibi eleştiriler vardı. Çünkü şu söyleniyordu. Yani iki binli yılların iki bin ona kadar, ortasına kadar insanlara gerçekten tüket kardeşim sen diyorlardı. Tüket. Çünkü Türkiye'nin ekonomi modeli buydu. İthalattan ya da tüketimden elde ettiği vergilerle kasayı dolduruyor. O arada da Cumhuriyet tarihi boyunca ne biriktirmişse elde avuçtakileri satıyorlardı. seksen milyar dolara yakın özelleştirme yaptılar. Kamunun borcunu azalttılar. Bireylerin ve şirketleri batırdılar. Bunu ekonomi modeli olarak uyguladılar bak. Kimse yan kıvırmasın. Birinci Mehmet Şimşek dönemi. Buna Ali Babacan'ı falan da katabiliriz. Rakamlar düzgündü. Peki biz niye battık? Ne zaman dünyada işler tersine döndü? Bize o paralar gelmemeye başladı. Battık. Şimdi yıl iki bin yirmi dört hala ders almamış gözüküyorlar ki bütün ihaleyi, satın alma gücünü tamamen yitirmiş insanlara yıkıp burada bir göstergeler ekonomisi yaratıp yurt dışından para çek. Ya abi dünyanın hiçbir ülkesinde iç piyasada tüketim potansiyeli yokken o ülkeye doğrudan yabancı yatırım gelmez. Evet, Türkiye'nin konjonktürel önemi var. MENA bölgesi her yere hitap ediyor falan ama öyle olmaz o. Mesela şöyle diyeyim, boş ver dünyayı. Biz yıllardır mesela Marmara bölgesindeki firmalarımızı Anadolu'nun muhtelif yerlerine yaymaya çalışıyoruz, değil mi? Gidip de başarılı olamayanların ya da gitmeyenlerin nedeni ne? Biraz sohbet ediyoruz. Sen de ediyorsun, ben de ediyorum. Diyor ki abi diyor, gittiğimiz yerde bir tüketim potansiyeli yok. Yani ben ilk önce orada bir tüketim gerçekleştirmeliyim ki oradaki üretim anlamlı hale gelsin. Sonra oradan Türkiye'ye ve oradan da dünyaya bir şeyler yapmanın peşi. Yani sadece maliyetlerle bu işin içinden çıkamıyorsun. Aynı şey bir ülke içinde geçerli değil mi? Dünyanın muhtelif yerinden gelip buraya adam doğrudan yabancı yatırımcı olacak. İlk önce senin iç piyasanın bir kere hareketli olması lazım. Bizde bu yok. Bizde bu olmadığı için olmadığı gibi bir de iki bin yirmi beş yılında tamamen olmayacağını ilan ediyorlar. Yani yüzde kırk bir enflasyon ne Selçuk? Bunun deşifresini yapalım. Gördünüz mü? Bizim plan tuttu. Size enflasyonla değil, o da ayrı tartışılır enflasyonun kendisi de. Bizim kafamızdaki yüzde otuz sekiz hedefine göre zam verdik. Bu sayede bak yüzde kırk bire yüzde kırk ikiye enflasyonu düşürdük. iki bin yirmi beş için de bize inanın size yüzde on dört vereceğiz. Hadi bizden olsun. yüzde yirmi vereceğiz. Bir dahaki sene kralsın bu oğlum. Tamam mı? Bunun ayağını yapmaya çalışıyorlar. üç aydır. Algı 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 dedikleri senin müreffeh olman değil. Buna ikna olman. Bu gemi böyle gitmez. Yılbaşından beri aynı şeyi söylüyorum. Yılın sonunu Mehmet Şimşek görür mü bilmiyorum. Ama vatandaş göremez. Göremiyor. Ne dedik senle? Burada ne konuştuk? Bak daha seçimler yeni bitmiş. dört yıl var artık seçime, önümüzde uzun bir zaman var falan denirken bu, bu, bu rakamlarla yılın sonunda herhangi bir siyasi partinin istemesine gerek kalmaksızın vatandaş seçim baskısını arttırır dedik. Eylül ne konuşuluyor? iki bin yirmi beşte seçim mi olacak? Bu baskının yılın sonuna doğru iki bin yirmi beş için arttığını göreceğiz. Bu X parti, Y parti, Z parti istediği için değil, vatandaşın geçinemediği için oluşan baskıdan dolayı tamamen iktisadi bir baskıyla oluşacak bir ortamdır. Peki bir dahaki seçimde Cumhurbaşkanı adayı kim olur diye yandaş kanalların iki aydır tartışmasının nedeni ne? Demek ki onlar da iki bin yirmi beşte olası bir seçim görüyorlar. Lan dört sene sonraki seçimin adayını şimdiden tartışır mısın abi? Onlar da yol yapıyorlar demek ki. Ama bizim gündemimiz bu değil. Biz açız oğlum. Vallahi açız. Yani eskiden mecazen açız diyorduk. Şimdi bildiğin açlık seviyesinin altında yaşıyoruz. Ha, iki bin yirmi beşte seçim olursa Mehmet Şimşek seçimi görmez. Ben sana çok net söyleyeyim.
Mehmet Şimşek'in neyi göreceğini bilmiyorum. Bizim gördüğümüz şeyi görmediği kesin. Çok bilinçli bir şekilde bu yapılıyor belli. Yani tahsilatçı gibi davranıyor Mehmet Şimşek. Yabancıların verdiği parayı oluk oluk Türkiye'nin sırtına bindirip, vatandaşın sırtına bindirip tahsil ediyor. Tahsil ediyorlar. Ekstradan da karlar elde ederek bunu yapıyorlar. Şimdi övünüyor. Merkez Bankası rezervleri şöyle coştu, böyle uçtu falan filan. Hangi parayla uçtu kardeşim? Doğrudan yabancı sermaye mi geldi? Hadi geçtim doğrudan yabancı sermayeyi. Sıcak para mı geldi? Türkiye'ye sıcak para bile gelmiyor. Başka bir şey geliyor. Carry trade parası geliyor. Günlük para geliyor. Her an gidebilecek bir para geliyor. Adam vuruyor kaçıyor, vuruyor kaçıyor. Kesin sözler almadan onlar bile gelmiyor. Dolar niye bu seviyelerde duruyor? Adam yüzde ellilik faizi garantiliyor. Diyor ki ben döviz bazında yüzde elli oranında bir getiri elde edecek miyim kardeşim? Edeceğim. O zaman getiririm paramı Getiriyor. yüzde elli faizi alıyor, götürüyor. Şimdilik götürmedi. Ama götürdüğü an itibarıyla işte o zaman biz büyük kırılmaları yaşayacağız. Dövizde orada burada falan da filan da. Şimdi millete güllük gülistanlık gibi görünüyor her şey. Böyle normal zamanlarda bizim söylediklerimizin bir değeri yok biliyorsun. Bir karşılığı yok.
Rakam budalası olmuş artık.
Biz şeyiz yani, ne derler şuna, biz şaklabanız. Ne zaman orada kırılıyor?
Eyvallah.
O zaman diyorlar ki ulan herifler haklıymış ya. Bir şey söylüyorlarmış. Doğru söylüyorlar.
Tersten bir şey söyleyeyim o zaman sana.
Sen söylemeden abi sizlerden ricam beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir de sizlerden ricam arkadaşlar, izleyicilerimiz çok fazla. Her geçen gün biraz daha artmaya de- devam ediyor. Ama abonelerimiz aynı oranda artmıyor. Genel itibariyle unutulduğu için oluyor bu. Benim de aklıma gelmez. Ben bir şey izlerken abone olayım diye düşünmem yani. Onun için biz hatırlatıyoruz. Lütfen abone ol tuşuna basmayı da unutmayın diyorum ve Çetin Ünsal'a sözü bırakıyorum.
Diyelim ki biz haksızız abi. Kabul. Yani Türkiye ekonomisi işte rezervlerini dolduruyor, toparlıyor, yurt dışı yabancı yatırımlar Türkiye'ye geliyor. Tamam, kabul. Oğlum sen o zaman var yemezsin lan. Ya durum bu kadar iyiyse ailen açlıktan kırılıyor. İşte bu, burada başka bir problem. Diyelim ki bütün her şey söyledikleri o hayal mahsulü olan her şeyde biz yanılıyoruz ve onlar doğru söylüyorlar. Sen bu kadar zenginlik içerisinde hiç yüzün kızarmıyor mu on iki bin beş yüz lira maaş verirken emekline? Emeklinden, emekli olmuş insanlardan öyle bir yasa tasarısı hazırlıyorsun ki tekrar sosyal güvenlik primi almak aklına gelecek kadar utanmazlığa, yani yükümlülüğünü yerine getirmiş ve bununla ilgili sağlık hizmeti ve maaş hakkı kazanmış insanlardan tekrar prim toplamaya utanmıyor musun? Madem her şey bu kadar yolunda, on iki bin beş yüz lira emekli maaşı vermeye utanmıyor musun? on yedi bin liralık asgari ücreti ülkende ortalama ücret haline getirmeye utanmıyor musun? Şirketlerini vergi kıskacına boğmuşsun. Enflasyon muhasebesi yaptığında aslında birçoğunun zararı ortaya çıkarken sonra bir dakika lan buradan zarar çıkıyor deyip bir atraksiyon yapıp hepsine enflasyon muhasebesi yapmalarına rağmen vergi çıkarmaya utanmıyor musun? Madem her şey yolunda abi, madem bir elimiz yağda bir elimiz balda böyle anlatılıyor. Dünyada böyle anlatıyorlar. Peki bu rezillik ne? Sen var yemez misin? Paraları bir yerlere stokladığında bize mi dağıtmıyorsun? Bizim paramızı bizden mi sakınıyorsun? Ya bu ekonomiyi beceremedin, yönetemiyorsun. Bize gerçekleri paylaş, ne yapacağımızı bilelim hep birlikte. Ya da gerçekten söylediğin gibi her şey dört dörtlükse utanman gereken bir fotoğraf var burada. Sen ülkende emekline on iki bin beş yüz lira veriyorsun, on dokuz bin yirmi bin lira açlık sınırı iken. Sen buna utanmıyor musun yani? Ben utanırdım. Şunu anlarım arkadaşlar, bir halt yedik, gücümüz yok. Çıkacağız buradan, çıkacağız, emin olun çıkacağız. Adil biçimde herkese bunu yayıyoruz. Tabii birilerinin de vergisini silmeyeceğim bu durumda. Ya böyle Aleni biçimde ortaya koyun. Çözümüyle birlikte bir şeyler açıklayın. Öyle temenniler malzemesini program diye satmayın. Sorunu kabul edin. Ya da gerçekten anlattığınız gibi biz böyle nuri pak bir ülkede yaşıyorsak bu utancın nedenini açıklayın bize. Bir buçuk yıldır emekliyi oyalıyorsunuz be. Emekliyi bir buçuk yıldır oyalıyorsunuz. Ha şimdi daha sonra, ha şimdi daha sonra zam vereceğiz diye. Bir buçuk yılda bu ülkede ekmek nereden nereye geldi? Minibüs parası nereden nereye geldi? Salatalık nereden nereye geldi? Rastgele söylüyorum. Siz bir buçuk yıldır, yani iki bin yirmi üçün, olur mu lan iki bin yirmi üç, iki bin yirmi ikinin Temmuz'undan beri milleti oyalıyorsunuz ya. Yılbaşına kadar kesin falan. Bir Temmuz'da tamam, tamam abi falan. Ya biliyor musunuz bayram ikramiyelerimiz var falan. Böyle oyaladınız. Hangisi doğru Selçuk? Bak bunu soruyorum. Şu doğru demiyorum. Hangisi doğru? Ülkeyi batırdığınız mı doğru? Yoksa ülkeyi bizim görmediğimiz oranda üst mertebelere çıkarttığınızda vatandaşı arkada bıraktığınız mı doğru? Birini seçin abi. İkisinde de özür dilemeniz gereken bir şeyler var.
Yok öyle bir şey abi, özür dilemek falan. Şimdi senin anlattıklarından ben neyi hissettim biliyor musun? Kayseri'de Savunma Bakanı falan bir araya gelmişlerdi, hatırlıyor musun? Mangal partisi vermişlerdi ve bunu bir de yayınlamışlardı. O arada bir yerlerde bir kadın bir yerlerde <laughs> mangal yapıyorlar, kokusu bize geliyor. Biz alamıyoruz, özeniyoruz diye ağlıyordu falan. Şimdi bütün bu görüntüler ve bu durum, hani kazanıyoruz, çok büyüyoruz, zenginleşiyoruz falan filan derken vatandaş eğer fakirleşiyorsa, ikinci senaryo doğruysa yani. Evde pirzola yiyen babanın çocuklarına makarna yedirmesi sahnesi ya da kuru ekmek yedirmesi sahnesi geliyor aklıma. Varmış böyle tip. Ben inanamamıştım bunu bana söylediler. Yani kendine böyle sofra kurdururmuş. Tamam mı abi? Tek başına pirzolalar, büftekler, etler onu yiyor. Karı orada, hanımı. Karı diyorum çünkü o öyle diyor. Karı orada, çocukları orada kuru ekmek yiyorlar. Ve vicdanı bunu kaldırıyor kardeşim. Anladın mı demek istediğim? Senin anlattıklarından bu hissiyata kapıldım abi. O kadar doğru bir şey söylüyorsun ki. Madem bu kadar büyüdük, geliştik, niye biz bir sosyal devlet değiliz? Niye gelir dağılımımız bu kadar kötü? Niye orta direk yok oldu? Niye fakirleşme bu kadar arttı? Hadi geçtim fakirleşmeyi, orta geliri. Niye muhtaç insan sayısı bu kadar arttı? Niye suç on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz yaş seviyelerine kadar düştü? Vicdansızca insanlar birbirlerini öldürüyor. Gasp, hırsızlık her taraf. Niye bir polis, gencecik bir kız polis memuru öldürülüyor durup dururken? Niye boşanmalar bu kadar arttı? Niye suç oranları bu kadar arttı? Niye biz güvenle sokakta dolaşamıyoruz? Dediğin çok doğru. Çünkü baba oturmuş pirzola yiyor burada. Rakısını içiyor. Keyfine diyecek yok. Karşısında televizyonu, öbür tarafta metresi. Hayat ona güzel ama burada karısı ve çocukları kuru ekmeğe mahkum. Ve o onu yerken kuru ekmek yiyorlar. Görüyorlar yani onun ne yediğini. Ağzıma dolu dolu küfürler geliyor, etmeyeceğim kanka. Yani çok o kadar deliriyorum ki bunları düşündüğüm zaman.
Değmez.
Ayıptır bu ya. Vicdansızlıktır bu ya.
Abi bize ters geliyor. Biz okul çağımızda o siyah önlüklü çocuklar olarak beslenme Çantalarımızda yasaklı maddelerle büyümüş çocuklarız biz. Bazı ürünleri getirmezdi. Ve bunu öyle zorla da yapılmaz. Yiyen vardır, yiyemeyen vardır diye o beslenme çantalarına bazen konulmayan şeyler vardı. Bazen de özel günler yapılır. Herkes getirir ortaya koyar, oradan herkes yerdi. O zamanlar yerli malı haftası bir slogan değildi. Bize koyuyor bunlar da.
Kredi kartı harcamalarının bu kadar patlamış olması bilinçsiz harcama mıdır, çaresiz harcama mıdır?
Nielsen'in bir araştırması vardı. T iki binli yılların ortasında, iki bin onlarda.
Hı.
Bugün çok daha dramatik hale gelmiş vaziyette. Ama o bulguyu paylaşayım. Nielsen ki perakende sektörüne yönelik araştırmalarıyla tanınan bir uluslararası. Türkiye'de insanların kredi kartı harcamasının yüzde sekseni gıda, giyim, barınma ve ulaştırmadan oluşuyordu. Bugün bu çok daha dramatik bir vaziyete geldi. Giyim yok, gıda, kira ve ulaştırmaya dönmüş vaziyette. O da son yapılan, yani insanlar gelirlerini buraya harcıyorlar. Doğal olarak <laughs> gelirleri yetmediği için kredi kartlarını da buraya harcıyorlar.
En mecburi oldukları yerler yani.
Hayır, en mecbur oldukları yerler değil. Anayasal hakları.
Hmm.
Bu daha önemli. Gıda, giyinme, barınma, ulaştırma, bunlar benim anayasal hakkım. Anayasal hakkımı kullanmak için borç batağındaysam bu sadece bilinçsizlikle açıklanamaz. Bak şimdi son derece bilinçli bir vatandaş ol, vatandaş ol. Kredi kartına da fazla borcun olmasın. Eylül'de okul açıldı. Ha, çocuğuna okuldan bir şeyler istendi ve cebinde paran yok. Son derece bilinçli bir vatandaş olarak çocuğuna para olunca alırız diyebilir misin? Basıyorsun kredi kartını. Bu ülkede Allah'tan sonra yasaklandı da ben bunu böyle fotoğrafıyla haber yapmıştım programda. Yanımda da Net Tüketici Federasyonu'ndan Bülent abi vardı galiba. Hastanenin acil servisinde, hastanenin acil servisinde, devlet hastanesinden bahsediyorum. Banko kurmuştu bir banka. Anında kredi kartı. Biz o günlerden buralara geldik. Bu ülkede geliri olmayan üniversite çocuklarının kampüslerinde anında iki yüz elli bin liralık veya iki yüz elli liralık diyeyim. O zamanki şimdi rakam hatırlayamıyorum. Kart limiti olan kartlar dağıtıldı. Sıfır bakiye, yani sıfır gelir yok öğrenci. iki bin kaçtı? dört, beş hatırlamıyorum şimdi. Tevfik Bilgin B D D K Başkanı. Herkes oradan baksın. Bir gün B D D K toplantısındayız. Yine biz arıza tipler olarak bunları yazıyoruz, çiziyoruz. Yapmayın, etmeyin falan. Tevfik Bilgin'e o zamanlar çağrılıyorduk.
Çağırmışlar mıydı oraya?
Tevfik Bilgin'e işte bu konuyu anlattım. Dedim ki ya bu çok fütursuzca kredi kartı dağıtılıyor falan. Ya öyle değil falan filan böyle. O da çok konuşulabilir bir adam. Dedim ki bakın Sayın Başkan dedim. Şimdi siz de dedim bir test yapalım dedim. İkimiz de kimliğimizi bırakalım. Yani siz B D D K Başkanı olmayın, ben de gazeteci olmayayım. İstanbul'un herhangi bir meydanında gidelim, ben size kredi kartı alacağım dedim. Var mısınız deme, denemeye dedim. Tabii hani Öyle laf olarak kaldı. Ama orada bir şeyi anlatmaya çalışıyor. O kadar fütursuzca dağıtıldı ki bunlar. Kanunen insanların on liralık geliri varsa bütün kredi sisteminden yirmi liradan fazla kredilendirilmemesi gerekirken A bankasından yirmi, B bankasından yirmi, C bankasından yirmi, D bankasından yirmi, on liralık gelirle seksen liralık krediye ulaştırıldı bu insanlar. Kanun yapma demesine rağmen. Sonra refah toplumu olduk diye anlattılar. Oya tahvil ettiler. Dedik ki bak milleti batırıyorsunuz. Rakam şu abicim, ben bu rakamı nakletmeyi çok seviyorum. iki bin iki, bir daha hatırlatacağım. Bu rakamı ne zaman hatırlatsam da ikinci rakam büyüyor. iki bin iki yılında bütün tüketicinin bütün finans kesimine toplam borcu altı nokta dört milyar lira. Bugün üç nokta dört trilyon lira oldu. Ben bu örneği her verdiğimde iki buçuk trilyondu, iki yedi yüz oldu, iki dokuz yüz oldu, üç oldu, üç iki yüz oldu, üç dört yüz oldu. Hala seyrediyoruz. Bakanlar biraz görebilselerdi biz bu hale düşmezdik.
iki bin on altıda yaptığımız programlarda ne diyorduk? İş sosyal patlamaya gidiyor. Büyük suç oranları artacak diyorduk. Bak geldiğimiz nokta ortada. Sokakta gezemiyorsun. Daha da kötü olacak eğer bu kafa devam ederse.
Eğer bir ülkede vicdan tatile çıkmışsa abi gerisi ayrıntı kalıyor. Bu ister iktisadi tarafta ister insan ilişkileri tarafında fark etmiyor. Biz önce mahalleleri sonra vicdanımızı kaybettik. Bizimkiler dizisini seyrederken şimdi herkesin <laughs> enteresan bir şekilde holding sahibi olduğu, milletin cebinde silahlarla çatır çatır birbirini taradığı televizyon ekranlarında huzur arayan bir memleket haline gelmeye çalışıyoruz. Biz düğmeyi baştan yanlış ilikledik. İlk düğmeye geri dönmemiz lazım.